iki yüz ve benim bu kadar saldırı gücüm. Tamam. Bak ben bir yere gitmiyorum. Rakip için bekliyorum. Ama biraz yakın yakın getiriyorum. Çünkü ilk ben saldıran saldırmak istiyorum. Şimdi bakın. Şimdi herkesin, rakibimin yani fazla güç bitmiş. Sadece bunun fazla kalmış. Güç kalmış yani. Bunu koruyacağım çünkü bunun gücün az kaldı. Bu zayıf oldu. Bu burada kalacak. Bunu da bunu da buraya getireceğim. Çünkü bu zayıf oldu. Ve bunu bitti.